Merhaba arkadaşlar. 5. Tema Ölçme 3'ten devam ediyoruz. Aşağıdaki örneklerden hangisi üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetlerini etkileyen doğal faktörlerden birisi değildir diye sorulmuş. Baktığımızda belirli alanlarda yetişebilen ve üretildikten sonra çabuk bozulan ürünleri işleyen fabrikalar üretim alanlarına yakın kurulması. Evet. Burada baktığımızda çabuk bozulabilen ürünler neden fabrikalar üretim alanlarına yakın? Sebebi ham madde. Dağlık ve engebeli alanlar yer şekilleri, kağıt fabrikaları, orman alanları yakın yerde kurulması ham madde, balık işleme ambalajı, soğutucu taşımacılık gibi deniz ürünlerinin uzak pazarlara ulaştırılması için farklı sanayi kollarının gelişmesi. Baktığımızda bu arkadaşlar üretim, dağıtım ve tüketim faaliyeti etkileyen doğal faktördür değil, beşeri faktördür. Neden? Teknolojik gelişmeler. Soğutma amacıyla suya çok ihtiyaç duyulan termik ve nükleer santraller ile demir çelik fabrikaların su kaynaklarına yakınlık. Evet, bu da doğal faktördür. Cevap D seçeneği olacak. Teknolojik gelişmelerin üretimdeki etkisi dikkate alındığında haritada numaralandırılmış alanlardan hangisinde üretimin daha hızlı ve kolay olduğu söylenemez diye sorulmuş. Batı Avrupa'da, Çin'de söylenebilir ama Brezilya'ya baktığımızda ya da Somali'ye baktığımızda gelişmişliğin düşük olması sebebiyle cevap E seçeneği olacak. Buna göre dağıtım faaliyetlerinde teknik donanımların yetersiz olduğu bir bölgede hangi sanayi tesisinin yerinin seçiminde ham maddeye yakınlık dikkate alınmaz diye sorulmuş. Sanayi kuruluşunun yer seçiminde ham maddeye yakın olmasında tarım ürünlerinin çabuk bozulması etkili olmuştur. Konserve, süt, çay, şeker bunlar çabuk bozulabilen ürün ama pamuk değil arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetlerini etkileyen doğal faktörlerden biri değildir? Tarımsal faaliyetler. Bu parçada üretim, tüketim ve dağıtım etkileyen beşeri unsurlardan hangisinin etkisi ifade edilmiştir diye sorulmuş. Tarımsal üretim için tarla, bağ, bahçeye, hayvancılık için hayvanlara, bunların barınacağı yerler, fabrikalar için arsa, yapı, makine, işçi ihtiyacı vardır. Bunların sağlanması için ne olması lazım? Para olması lazım. Bu tarım, hayvancılık, sanayiye ayrılan paraya sermaye adı veriliyor arkadaşlar. 6. sorudan devam ediyoruz.
Buna göre aşağıdaki tesislerden hangilerinin kuruluş yeri seçiminde su kaynakları yakınlığı diğerlerine göre önem olarak daha azdır? Nükleer santrallerde, termik, demir çelik, kağıt fabrikalarında yakınlık önemli, tütünde değil. Bu durum üzerinde üretim, tüketim ve dağıtım etkileyen doğal unsurlardan hangisi etkili olmuştur diye sorulmuş. Zonguldak Ereğli'de demir çıkartılmadığı halde zengin taş kömür yataklarının olması. Yine doğalgaz bakımından zengin olan Rusya'nın boru hatlarıyla Avrupa'ya dağıtım ağı oluşması. Bunun hangi etkisini bahsetmiş? Enerji kaynağı. Evet, doğalgaz ve taş kömürü. Buna göre birincil ekonomik faaliyetlerin yoğun olduğu ülkelerde tüketim aşamasını etkileyen en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, birincil ekonomik faaliyetlerin yoğun olduğu yerler, ülkeler gelişmemiş ülkelerdir arkadaşlar. Gelişmemiş, doğrudan doğadan elde edilen ürünler, bu sebeple temel ihtiyaçlar etkili olmuştur. Buna göre haritada verilen numaralı alanların hangilerinde yer şekillerinin üretim, dağıtım ve tüketim üzerindeki olumsuz etkisi daha fazladır diye sorulmuş. Şimdi baktığımızda Alp ve Himalaya dağlarını görüyoruz arkadaşlar. Alp ve Himalaya dağları dağlık ve engebeli olması sebebiyle 3'ü alıyoruz. Evet. Yine 5 numaraya baktığımızda burada Ant Dağları var. Bundan dolayı da yine aynı Himalaya dağları gibi yer şekilleri olumsuz etki bırakmıştır. Bu sebeple cevap C seçeneği olacak. 10. soru. Buna göre ekonomik faaliyet unsurlarından tüketim aşamasında etkili olan beşeri faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? 2019 yılında ortaya çıkan koronavirüs salgını nedeniyle ülkelerin alışveriş istatistiklerinde tüketimi en fazla artan kategorilerin başında sağlık, gıda ve temizlik ürünleri, seyahat ürünlerinde ise azalma görülüyor. Neden? İhtiyaç çünkü o dönemde sağlık ürünleri olduğu için. Evet, ölçme 3'teki çoktan seçmeli soruları çözdük arkadaşlar.